Sevgili arkadaşlar, yeni YouTuber grubunun merakla istediği bir şeyi ben de sorarak, öğrenerek bunu başardım. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi YouTube'da canlı yayın yapıp saat doldurmak isteyen arkadaşlarımız oluyor. Dolayısıyla YouTube 1000 aboneyi doldurmadıkça size bu imkanı tanımıyor. Ve bununla birlikte bu programla canlı yayın yapıp saatlerinizi doldurma şansınız olabilir. Bunu yapabilmemiz için öncelikle Play Store'u telefonunuza yüklemeniz gerekiyor. Bunu yükledikten sonra burada gördüğünüz Mobizen'i yazıp telefonunuza kaydediyorsunuz. Orada size bir iki sorular soruyor, onu açıklıyorsunuz ve hiçbir mahsuru yok. Ve bu program şu an ücretsiz olarak bizlere yardımcı oluyor. Yalnız bu tamamen devreye 24 saat sonra bize hizmet için müsaade istiyor. 24 saati doldurduktan sonra açılışını yapabilirsiniz. Bu program yüklendikten sonra ben daha önce kendi telefonuma yüklemişim. Şöyle bir ekran resminiz çıkıyor. Bu ekran resminin üstüne dokunduğunuzda böyle bir Mobizen'in programı devreye giriyor. Şimdi üstteki ekrandır. Şuradaki sohbet yazısıdır. Şu. Ve bize gerekli olan şu ekran, kamera. Kamerayı açtığımız zaman bize şöyle bir canlı akışı hazırlanıyor diye bir cevap geliyor ve şu an yükleniyor. Ve siz buradaki bu siyah beyaz çizgiye işte hoş geldiniz, iyi akşamlar, sohbete gelin gibisinden içinizden geçen neyse o yazıyı yazıyorsunuz. Şimdi bu en üstteki ekran tamamen sizin görüntünüzü de karşı tarafa aktarıyor. Ama görünmek istemiyorum derseniz bu şekilde kameranın arka tarafına resim veya kapatarak tamamen sıfırlıyorsunuz ve bu kamera canlıyı açıyorsunuz.
Şöyle bir görüntüde şu alttakini açıyorsunuz. Bakın ben yazmışım, iyi akşamlar, sohbete hoş geldiniz. Şimdi sohbeti başlatmam için şu sarıya, yani başlaya dokunmam lazım. Buraya dokunduğum an canlı yayın başlatılıyor diye bir yazı çıkıyor. Şu an normalde ben canlı yayına geçmiş durumda oluyorum. Şu an canlı akışı. Şimdi burada bir mikrofon var. Şu mikrofonu ben kapattım sesim duyulmasın diye. Mikrofonu açtığım an, dokunduğum an sesim de diğer arkadaşlarıma gitmiş oluyor. Şurada 3 noktalı bir yazı var. Yansımadan ötürü göremiyorsunuz. Ona bastığım an şöyle bir yazı geliyor. Buradaki karşı taraftaki arkadaşlarımın yazılarını buradan görmüş oluyorum. Hani şu an beni görüp de gelen arkadaşlarım burada hemen yazmış olabilir ama ben bunu kısa tutacağım için şöyle gene bu kameraya basıp yayını sonlandırıyorum. Şunu da tekrardan alıp bunun üstüne getirip ekranı da kapatmış oluyorum. Ben yayın akışımı da şöyle bir kamera sistemiyle şuna takıp canlı yayın sohbetimi yapmış oluyorum. Umarım sizlere de yardımcı olabilmişimdir. İyi akşamlar diliyorum.